Hadi D J şarkıyı başlat. Dans pistinden inemiyorum. D J yeni şarkıyı gönderiyor. Hazır mısınız? Ya ben bu köpeciği çok sevdim. Uf, keşke biz de bir tane köpek sahiplensek. Baba. Nasıl danstı ama Necati? Uhu, çok yoruldum. Baba baba yorulmadınız mı dans etmekten? Baba lütfen biz de bir köpek sahiplenelim. Olmaz oğlum, biliyorsun annen kızıyor. Annen demişken hii, saat geç oldu. Annene markete gideceğimize söz verdik dönüşte. Hadi bir an önce markete gidelim. Sonra da eve. Necati biz gidiyoruz. Ya gitmeyin ne olur, ne güzel eğleniyorduk. Yeter Necati, yoruldum ayrıca. Bir de bir şey söyleyeceğim. Fark ettin mi? Senin evin çok pislenmiş. Niye temizlemiyorsun sen bu evi? Evet Necati abi, uzun zamandır temizlenmiyor gibi. Evet, ev biraz dağınık ve pis olabilir. Pek zamanım olmadı bu aralar. Yardım etsenize ne olur. Olmaz Necati, vaktimiz yok, daha markete uğrayacağız. Hiç saati fark etmemişim. Hadi, hadi Şakir gidiyoruz. Görüşürüz Necati. Evi temizlemeyi unutma. Görüşürüz Necati abi. Gerçekten çok yardım etmek <laughs> isterdim. Ama yardım edemiyorum. Görüşürüz. Tabii tabii isterdin. Bütün iş bana kaldı ya. Of. Neyse başlamam lazım. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Hadi Necati göreyim seni. Ne güzel kendime gaz verdim. Burası bitti. Heh, kapatayım şöyle kapıyı. Aşağı inelim şimdi. Buranın da tozunu alayım. Bu kat da bitti. Şimdi son kata geldi sıra. Lay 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 lay. Şu yukarı nasıl çıkacağım? Heh, koltuğun üstüne çıkayım. Şunu silmem lazım. Oh! Oh bacağım, bacağım. Kesin bacağımı kırdım. Bu kadar kilolu bir insan bacağının üstüne düşerse kesin kırar. O dürümleri yemeyecektim. Ne yapacağım şimdi? Aramam lazım. Hastaneye aramam lazım. Of! En iyisi ben. En iyisi Remzi'yi arayayım. Telefon. Şöyle sürünerek telefonu almaya çalışayım. Heh, neyse ki aldım telefonu. Remzi'yi aramam lazım. Oh çok ağrıyor. Alo, alo Remzi. Remzi ben Necati. Alo. Alo efendim Necati. Ne oldu? Yine bir şey mi unuttuk sende? Yok Remzi, koltuğun tepesinden düştüm. Ayağımın üstüne düştüm, sanırım ayağım kırıldı. Çok kötü ağrıyor. Hemen gelmen lazım. Ne? Ne olmuş baba? Bir şey mi olmuş Necati abiye, söylesene. Necati ayağının üstüne düşmüş koltuğun üstünden. Koltuğun üstünde ne işi varmış? Doğru ya. Koltuğun üstünde ne işin vardı Necati? Senin yüzünden temizlik temizlik diye tutturdun. Kalktım temizliğe, koltuğun üstüne çıktım bir yeri silmek için. Of, sorun bu mu şimdi? Ayağım kırıldı diyorum sana. Acil durum, çağırsana ambulans falan. Temizlik yaparken of neyse tamam, adam doğru söylüyor. Acil durum. Hadi hemen gidelim, onu hastaneye götürelim. Baba sana bir şey söyleyeceğim. Söyle Şakir, çabuk söyle.
Necati abi biz taşıyıp hastaneye götüremeyiz. Mümkün değil, ikimiz taşıyamayız. O zaman birinden yardım alacağız. Ama kimden? Heh, işte. Tanju, Tanju, işte işimize yarayacak bir adam. Tanju gel gel çabuk. Ne oluyor burada? İki gofrete ne dersin? İki gofret mi? Harika derim. Ama niye sen bana gofret veriyorsun bakayım? Yardımına ihtiyacım var. Necati düştü. Ayağının üstüne. Acil hastaneye gitmesi gerekiyor. Onu taşımak için birine ihtiyacım var. Necati'yi taşımak mı? Mümkün değil, ben onu taşıyamam. O biliyorsun şey birazcık kilolu. Ne yapacağız ya? Biz ikimiz taşıyamayız Şakir'le. Ambulans çağırsanıza. Onunla birlikte gidersiniz işte. Hmm, çok haklısın. Ama ambulansa da birinin taşıması lazım. İki gofrete hayatta taşımam ben Necati'yi. Tamam, beş gofret. Ne? Gel şunu on yapalım. Tamam, tamam on gofret. Necati'ye ödeteceğim bunun parasını. Hadi hadi gidelim hemen. Gidiyoruz. Ambulans. Aradın mı ambulansı? Of, aramadım. Şakir ambulans ara çabuk. Hadi biz de hemen gidelim eve. Of ayağım ayağım ayağım. Geldik geldik Necati, merak etme. Yalnız taşımadan önce beş gofret, taşıdıktan sonra beş gofret isterim. Ama Tanju abi daha önce söyleseydin ya, yanımızda gofret yok ki. Tanju adamın halini görmüyor musun? Vereceğim dedim gofretleri. Uzatma. Hadi taşıyalım, dışarı çıkartalım. Ambulans şimdi gelir. Bu uyuz Tanju'nun burada ne işi var? Tamamen iyi niyet, sana yardıma geldim. Nasılsın Necati, ayağın nasıl? Çok kötü düştüm üstüne. Hadi kapıya çıkaralım seni. Şimdi ambulans gelir. Ha işte geliyor bakın. Necati ben yanındayım, hiç merak etme. Yanımda olacaksın tabii. Hepsi senin yüzünden. Tutturdun temizlik temizlik diye. Al bak. Ne alakası var benim yüzümden ya? Ben mi sana dikkatsiz ol dedim? Neyse şimdi bunu tartışmayacağım. Hadi bir an önce binelim ambulansa. Güle güle. Benim gofretleri unutmayın. Ah ayağım, canım ayağım. Sık dişini Necati. Bak doktor geliyor. Sen sus Remzi. Sen bir şey deme, sana çok kızgınım. Üf iyi tamam sustum. Ee, merhaba doktor bey. Merhaba, hastamız bu bey mi? Evet evet benim. Koltuktan ayağımın üstüne düştüm. Kırıldı değil mi? Kesin kırıldı. Muayene etmeden bir şey söyleyemem. E tamam, ne bekliyorsunuz o zaman? Muayene etsenize. Arkadaşımın ayağı kırılmıştır belki. Sakin olun. Sizi şöyle bekleme odasına alalım, olur mu? Aa, anneme haber vermeyi unuttuk. Merak edecek şimdi. Ne haber Şakir? Baba sen niye geldin? Necati abi niye yalnız bıraktın? Ne oldu?
Doktor beni çıkardı odadan. Burada bekleyecekmişim. Vav, güzel bekleme odası. Evet, televizyon var. Şurada dergiler, kitaplar falan var. Baksana şuna. Baba, bu arada anneme haber vermeyi unuttuk. Merak edecek. Doğru ya, nasıl unuttuk tüh. Dur ben arayayım bari muayene bitene kadar. Ee, doktor bey söyleyin. Yoksa bir ay yürüyemeyecek miyim? Yok artık, daha neler, ama abarttın. Biraz burkulmuş ayağın. Ağrıması normal. Hatta biraz şişmiş bile. Şimdi ben ona bir krem süreceğim ve sargıyı alacağım. O kremden sana da vereceğim. Arada süreceksin, tamam mı? Ne yani? Ayağım kırılmamış mı? Ama ama çok ağrıyor. Ağrıması normal. Daha dikkatli ol, tamam mı? Şimdi ben ayağını sargıya alacağım. Yaşasın, ayağım kırılmamış. Bunu Remzi'ye söylemem lazım. Dur dur, sakin ol. Aa, ne aceleci hastasın sen ya. Heh, tamam oldu işte. Ben şimdi arkadaşını çağıracağım. Gidebilirsin. Çok teşekkürler doktor bey. Necati abi iyiymişsin. Ayağın kırılmamış. Evet Şakir, biraz sargıya aldı. Bir hafta böyle dinleneceğim. Necati, ne kadar sevindiğimi bilemezsin. O kadar üzülmüştüm ki. Üzül tabii, senin yüzünden oldu. Beni daha da üzüyorsun Necati. Benim yüzümden falan olmadı. Beni eve götürür müsün? Seninle fazla muhatap olmak istemiyorum. Ne yani, bana küsecek misin Necati? Saçmalama. Baba, biraz alttan alalım. Baksana ağrısı hala var. Hadi eve götürelim. Sonra sakinleşir zaten Necati abi. Doğru, haklısın. Hadi eve gidelim. Yavaş Şakir, dikkat et. Heh, iyi böyle dursun. İyi misin böyle Necati abi? İyiyim iyiyim, sağ ol. Heh, geldiniz mi? Necati nasılsın? İyiyim Kadriye. Yatağını aşağıya indirdim. Belki burada uzanmak istersin. Bir de sana çorba yaptım. Bizimkiler haber verince hemen koştum geldim. Nasıl oldu bu ayol? Evim biraz pismiş de onu temizleyeyim dedim. Koltuğun üstüne çıkmıştım. Oradan anlamadım. İşte düştüm. Ne dedi doktor? Ne olmuş ayağına? Kırık yoktur inşallah. Yok yok. Sadece ezildi. Biraz sargıda kalacak. Necati söyle. Beni affetmen için ne yapabilirim arkadaşım? Hmm, bir düşüneyim. Ev temizliğim de yarım kalmıştı. Anlaşıldı. Şakir, kap hemen kovaları. Evin temizliğini bitiriyoruz. Necati hadi sen uzan. Ben de sana çorbanı getireyim Necati. Burayı silmiş miydin? Yok yok, bu katı hiç temizleyemedim. Tamam, ben silmeye başlıyorum. Necati sen de bahçeyi temizle. İyi sil, iyi sil. Cam gibi parlasın. Güzel sil, bak görüyorum orada lekeleri. Tamam Necati ya, abartma. Oo Necati dönmüşsün. Hadi iyisin. Sayemde ambulansa yetiştin. Bu arada Remzi, nerede benim gofretler? Görmüyor musun? İşim var. Akşama gel, evden sana vereceğim gofretleri. Oho!
Neyse ben kaçtım. Belli ki burada iş var.
Benim yüzümden Uyuz Tanju'ya gofret mi borçlandın?
Evet, neyse boş ver. Hadi ben bu temizliği bitireyim. Bu arada beni affettin mi?
Affettim affettim. Sana kızmamıştım, merak etme. Kendi dikkatsizliğim yüzünden oldu.
Canım arkadaşım ya. Sana hiç kıyamam ben. Hadi yat yat dinlen. Şakir iyi temizle.
Şakir, bahçedeki köpek pisliklerini de temizle ha. Öyle köpeğim olsun demekle olmuyor. <laughs>